Müezzin kime denilir?
Müezzin mi? Şey, namazı kız, kıldırana.
Peki müezzin kime denilir?
Onu da bilmiyorum. <laughs> Rezil oldum yani.
Müezzin kime denilir?
Onu da bilmiyorum abi.
Teşekkür ederim. Müezzin kime denilir?
Müezzin kime denilir? Buna denilir büyük ihtimalle.
Müezzin kime denilir?
Müezzin ne? Kime denilir? Hocaya denilir.
Hocaya mı?
Hoca değilse kime denilir bilmem.
Peki müezzin kime denilir?
Hiç bilmiyorum.
Müezzin kime denilir?
Menzin hocanın arkasında kılanlara menzin diyorlar. Hocanın arkasında durana, hocana Allah korusun başına bir şey geldiği zaman onun yerine geçiyor, menzin diyorlar.
Müezzin kime denilir? Müezzin.
E, tekbir getirene ona denir.
Mü müezzin kime denilir?
Müezzin camide ezan okuyan kişi.
Peki müezzin müezzin kime denilir?
Ezan okuyana.
Müezzin kime denilir?
Müezzin camide şey yapan insanlara müezzinler, yani müezzinlik yapan insanlar müezzin derler.
Teşekkür ederim. Müezzin kime denilir?
Onu da bilmiyorum.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.